Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Ne var ne yok, nasılsınız bakalım. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Beni de soracak olursanız ben de iyiyim arkadaşlar. Ustalara yemek hazırlıyorum. Ustalar demir bağlıyor. Şimdi neler yaptım bir bakalım. Şöyle bir sürahi ayran yaptım. Sondan başlayayım. <laughs> Şöyle pilav. Şöyle misler gibi çorbamız. Şöyle tavuklu patates yemeği. Çok da ince ince doğramadım arkadaşlar. Şu tavuğun kuyruğunu ben seviyorum. Tavuğun kuyruğunu almamışsın demeyin. Tavuğun ya gerisi lezzetlidir ya derisi. Şöyle fazla da karıştırmayayım. Heh. O tavuğun kuyruğu benim zaten. Şöyle ustalarıma afiyet olsun. Ustalar dediler ki biz acıkmadık. Biraz dediler. Biraz sonra ver dediler. Ben de o arada tarladan ahıra gideceğim arkadaşlar hayvanlarıma. Minna, minnoş. Şu güzelliğe bakın. Ben de gideyim ahıra arkadaşlar. Hayvanlarımın yanına. Bir göz atayım onlara da. Valla bir marul salatası yapsam onlara iyi olur da. Üşeniyorum. O yüzden <clears throat> kabağımı göstereyim size. Maşallah. Çok güzel. Daha var. Şurada da olması lazım. Kıyıda köşede var işte. Bakın ıspanaklar açılınca nasıl güzel oldu. Hadi gel. Hadi gel ahıra gidelim. Hadi gel. Koş. Hadi gel koş. Gel. <laughs> Hoplaya hoplaya geliyor bir de. Hadi. Ayağıma dolanma ama. Ayağıma dolanma. Koş. Koş. Çocuk gibi aynı ya. Çocuk zaten küçük de. Bebek. Hadi. Hadi deyince de koşuyor. Hadi. Hadi koş. <laughs> Çok tatlı. Hadi koş. Korkma ama ben sana şaka bağırıyorum yani. Kızdığımı zannetti herhalde. Sindi. Oy neyse. Hayvanların önüne talaş vereceğim. Geleceğim. Akşam ahırına kadar oyalansınlar. Gel minnoş. Minnoş. Şuna bakın. Pişt. Pişt, pişt, pişt.
Pis, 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 pis. Etrafı gözetliyor. Hazır dediler ki şimdi yemeyeceğiz. Acıkmadık dediler. Ben de dedim ki madem şurada istiridye mantarı vardı, size gösterecektim. Ama ben size gösterene kadar Ünzile yenge almış onu. Bayağı büyümüştü zaten. Benim keyfimi bekleyecek hali yok. Gösterdim ona, dedim yere bir elma düşmüştü. Elmayı aldım. Yedim. Elmayı yerken ağacın gövdesindeki mantarı gördüm. Hemen söyledim Ünzile yengeye. O da 2 gün sonra aldı. Bayağı büyümüştü ama. O ara benim yanımda, ay ayağıma dolandı. O ara benim yanımda şey yoktu. Telefon gösteremedim yani. Hadi be. Yürüyemiyorum senin yüzünden ama. Şuna bak. Ayağımın önüne dolanıyor. Yatıyorlardı, beni görünce kalktılar. Kuzucuk. Umut Paşa. Ay ahırınız yapılıyor, hadi gözünüz aydın. Ama şey arkadaşlar, aynı eski usul gibi olacak ya. Eski usul gibi olacağı için kızçeler ne arıyorsunuz? Ne arıyorsunuz kızçeler? Şimdi kendini yalıyor. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Samanlık aynı bunun gibi olacak üstü. Üstünde samanlık olacak yani, öyle hemen olmayacak. Zannetmeyelim yani bugün olacak. Bugün olmayacak. Yarın da olmayacak. Belki öbür gün de olmayacak. Öyle kolay olmayacak yani. Şunu Şükran yengeden istedim. Dedim peynir yaparım, lazım değilse bana ver dedim. Bunu ben alacağım. Aldım yani, istedim dün akşam. Şöyle kaç kilolukmuş? Kaç? Brüt ağırlık 5 diyor ama net ağırlık 2 kilo 200 gram nasıl oluyor? Hangisi? 5 mi? Yoksa 2 kilo 200 gram mı? <laughs> Bilemedim yani. 5 olabilir. Ben şunlara bir talaş vereyim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar çayın yanına şöyle açmayayım. Mısır unundan kek yaptım ama herhalde kabarmayacak, öyle bir his oldu bende. Çünkü tepsisini büyük yaptım. Küçük tepsiye koysaydım kabarırdı da yayıldı iyice. Ustalarım çaylarını içtiler arkadaşlar. Yemeklerini yediler. Tersten söylüyorum hep. <laughs> Çaylarını içtiler, yemeklerini yediler değil. Yemeklerini yediler, çaylarını içtiler. Şimdi çalışıyorlar. Vereyim mi çay? Nereye gideceksiniz şimdi? Emine yengelere mi? He? Şimdi arkadaşlar yarın yine geleceklermiş. Çünkü bitmedi.
Şöyle arkadaşlar, mısır ekmeğinden değil, mısır unundan yaptığım kekim. Dediğim gibi istediğim gibi kabarmadı. Çünkü bunun bir küçük olan tepsiye koysaydım. O yüzden, ama yine de fena değil, güzel oldu. Kötü değil ama dediğim gibi bunun bir küçüğüne koysaydım kabarık olurdu. Bu malzeme bu tepsiye az geldi. Ama olsun, yine de fena değil o kadar büyük tepsiye göre. Şöyle koyayım içine. Öyle yani. <clears throat> Vallahi kapılar da açık. Komşunun tavukları, bizim tavuklar hepsi birbirine karıştı. Tik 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 tik. Cu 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 cu. Gene herkesin kendi şeyi bak. Komşununkiler gelmiyor. Galiba ya eltimin onlar ya komşumun. Onlar gelmiyor. Yine kendi tavuklarım benim sesime geliyor. Bunlar bir gelemediler bugün. Şeyle, eşimle abimin oğlu. Efendim? Ben de onu diyorum ya, gelmediler. <laughs> Ben de anlamadım niye gelmediler. Acaba başka yere mi verdiler malzemeleri? Şimdi komşudan palet almaya, aman ne paleti be. Kalıp almaya gittiler. Ama bir türlü gelemediler. Kış, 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 kış. Gitmeyin siz. Anam benimkiler, benimkiler. Develer, nereye gidiyorsunuz? Bakın orada su patlamıştı. Oradan su içiyorlar. Aa, bu ne? Allah'ım ya Rabbi. Kapının şeyi kopmuş. Ne yapacağız şimdi? Bu kapı nasıl duracak? Kapatınca devrilir. Ben de diyorum burada bir gariplik var ama ne? Geldiler. <clears throat> Abim de bunları soruyordu nerede kaldılar diye. Hasan fırsat buldukça tüttürüyor. Çok fazla içiyor. Bu kapıya ne oldu lan? <laughs> Kapıyı sen mi kırdın? <laughs> Kaçakları alayım buradan. Kaçaklar. Şşş. Şşş. Hadi. Şşş. Şşş. Alışmayın, alışmayın. Herkes kendi bahçesine haydi. Paytuş. Paytuş da gelmiş. Şşş. Hiçbir anı kaçırmaz zaten. Şşş. Kış. Şşş. Hadi. Şşş. Şşş. Hadi Paytuş, hadi Paytuş. Şşş. Yavrum bahçende ot yok mu? Şşş. Şşş. Hadi. Şşş. Elime bir sopa bir şey alayım da. Diyeceğim ama ne alayım? Şşş. Şşş. Hadi. Yavrum orada da ot var. Bir gayretle otlanıyor ki. Sanki bir burada var ot. Şşş. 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 O kadar ağır kanlılar ki. Şimdi bu kapıyı kapatmayı deneyeceğim arkadaşlar. Bakın şu demir kapıyı tutuyordu. Nasıl olacak bu? Eyvahlar olsun. Eşimi çağırdım. Dedim şey yapalım, hani kapatalım, hindiler kaçıyor. Giderler yola, yoldaki kapı da açık. Şey diyor. Şimdilik şunu dayadı öyle gelişi güzel. Sonuçta bu açılıp kapanması lazım. Açılıp kapanmıyor şu an. Yani kapanıyor da açılmıyor. Nasıl olacak bilmiyorum. Şu ağacın güzelliğine bakın, rengine. Kırmızı. Sonbahar çok güzel. Bizim buralar bugün çok neşeli. Gittiler malzeme aldılar komşudan. Söylemişlerdi zaten kalıp lazım olursa bizden alabilirsiniz dediler. Şöyle amcamın torunuyla abim, ay eşim gitti abimin oğluyla. Çok mu zordu bunları getirdiğiniz yer?
Yok valla dağınık azıcık.
He.
5 tane bir yerde, 5 tane bir yerde.
Onunla uğraştınız.
Hep çivili malzeme ya.
He?
Çivi var.
Sökeceksin değil mi hep?
Sökeceğim buraya koyacağım. Yerlere atmayayım la.
Bu şey, buralar hep tel oldu zaten.
Değil mi?
Nasıl olacak bilmiyorum. Hayvanlara. Aslında mıknatıs var. Mıknatısı takayım şöyle gezdireyim değil mi?
Tabii.
İş bitsin de.
Öyle. Tabii.
Hani o şey var ya, hoparlör şeyi.
Biliyorum onu, evet.
Yuvarlak.
Evet.
Şöyle iple gezdireyim.
Ama şu an değil, bunlar bayağı pislikler bunlar.
Şimdi değil değil. İşler bittikten sonra.
Tabii.
Baba. Bu 43 buçuk.
Diyorum ki şu yerdeki telleri yere çok atıldı ya, onları şey yapayım. Mıknatısla toplayayım. Mıknatısımız var ya bizim kolonlardan kalma.
Tamam al topla.
Şimdi değil canım. İşler bittikten sonra.
O gömülür aşağı. Şimdi olması lazım. Git gel git gel.
Ben söylemeseydim kimsenin aklında yoktu ama. Şimdi al diyor. <laughs> Hakan, Hasan. Hakan beni anıyor.
Hakan yarın gelir inşallah.
Ha.
İnşallah gelir ya.
Bakacağız artık.
Evet.
Gelsin. Diyorum ki ben söylemeden önce eniştenin hiç aklında yoktu.
Evet.
Şimdi al diyor. Yerlere batar sonra diyor. Doğru söylüyor da. Benim canım şimdi almak istemiyordu ama. Ay. Anam anam. Ha bunu. Bununla gezeceğiz. Uy. Sabah. Nasıl sisliydi buralar. Şimdi güllük güneşlik.
Ya
Abi. Arkadaş doldurmuşum buraları hep telle. Bu hayvanlar bunları yutar. Önlüğünü atsaydın ya. <laughs> Telleri.
Ceza ver ona ama.
<laughs> Abo. Çok var. Arkadaşlar bakın. Aha. Bunları hep toplamalı. Ama bu arada ben çok zeki bir kadınım. Onu da hatırlatayım da. Arada kaynamasın. Bu benim aklıma geldi. Yoksa bu tek tek toplanmaz. Bu neyi tek tek ip gibi? Bulamazsın zaten. Allah korusun. Bahçede hayvanlarımız geldiği zaman şey olur. Bak aha temizlik robotu işte aha. O da yuvarlak, bu da yuvarlak.
sekizlik olur mu?
Bunun neyi eksik? Aha bir sürü topladı. Şuraya biriktireyim. Mustafa. Ne kadar şanslı bir adamsın. Benim gibi bir hanımım var. He?
Evet.
Niye mi?
Evet diyorum.
He. Sen de beni öveceksin diye aklın çıkıyor. Ne kadar çok varmış. Daha da var. Paytak. Ne istiyorsun? He? Ne? Kabloyu mu yutacaksın şeyi? Telleri. Ellerinden gelse beni yutacak.
Bunları şimdi biraz daha gezdireyim. Şimdi şöyle yakından göstereyim. Paytak. Dur kızım. Dur. Bakın. Yine bir sürü toplandı. Çok da var anam. Hangi birini toplayalım? Şöyle arkadaşlar mısır unundan kekim hazır. Ustalarıma afiyet olsun. Şöyle sütümü de mayaladım. Hemen çaylarını vereceğim. Ahıra gideceğim. Ben geldim ahırdan arkadaşlar. Akşam ahırını yaptım. Geldim ki abimler gitmek üzereydi. <clears throat> Yani onlara yetişeyim diye acele acele çabuk çabuk geldim. Nitekim onlara yetiştim ama bizim yine tahtalar yetmemiş. Biraz marangozdan biçildi. Biraz komşudan alındı. Biraz da abimin arkadaşından alındı. Şimdi abimin arkadaşından tekrar almaya gidiyorlar. Böyle yani. Anlayacağınız. Elif, orası öyle de. Bu bak kirişler öyle olacak. Ama şurası öyle olmayacak. Anladın mı? Sadece kirişler aşağıda olacak. Şimdi arkadaşlar eskiden yani yanan ahırımızda şu 3 tane kiriş yoktu. Şöyle şöyle bakın. Şöyle 1. Elif çık oradan. 2, 3. Eski ahırda kiriş yoktu.
Bunu nasıl sabitlemişler?
Ve üst katta yürürken hep yaylanıyordu biliyorsun değil mi?
Evet, kafamıza saman dökülüyordu.
Artık yaylanmayacak. Evet, artık yaylanmayacak. Yine saman dökülür belki aralıklardan da. Artık yaylanmayacak.
Bunları nasıl sabitlemişler?
Bunlara beton atacaklar.
He,
Ondan sonra şöyle şu tarafı geçtiler.
üstlerine.
Tabii ki de Elif bunlar kalıp annem. Kalıp harç dökülecek içine. Bunlar şimdi arkadaşlar şöyle dış cephe, bir de bu kısım yapıldı.
Bunlara hayvan da bağlayacağız değil mi?
Neyleri anneciğim?
Bunlara.
Elif onlar sökülecek. Onlar kalkacak.
Sanki bunlara hayvan da bağlıyoruz.
Eskiden öyleydi. Şu an öyle değil.
He, tamam.
Bunlar sadece betonu tutsun diye abimin arkadaşından getirdiler direkt. Bunların hepsi kalkacak. Bunlar kalmayacak annem. Bunlar sadece beton tutsun diye. Yine aynı eskisi gibi şuradan merdivenimiz olacak. Şöyle şuradan yemliğimiz olacak. Arada yem verme yerimiz, yolumuz olacak. Öyle yine burada çeşmemiz olacak Allah izin verirse.
Oraya bir şey koymayalım da. Evet. O çeşme payı duruyor zaten.
Öyle işte.
Deleriz duvarı.
Aynen öyle arkadaşlar işte. Şuraya da cam açılacak. Nasıl açılacak, ne yapacaklar bilmiyorum. Eşim dedi şu an değil. Ne zaman yapacağını bilmiyorum. Onlar ayarlıyorlar. Yani yarın şu kısmı bitirmeye çalışacaklar. Burayı da dolanacaklar yarın etrafını. İçine şu demirleri koyacaklar. Bağladılar demiştim ya. Bu demirleri
Bu demirleri nasıl büyüttüler ya?
lentoların içine koyacaklar. Bükme şeyi var ya kızım burada bak.
Aa.
Bükme aletleri var.
Böyle.
Aha. Onunla büküyorlar. İşte arkadaşlar karanlık oldu. Ben de ahırdan geldim. Elif kümese koymuş tavukları. Eşim de giyindi. Onlarla birlikte o da gitti. Yani buraya tahta getirecekler. <clears throat> Bir de yemliğe abim sipariş verdi. Yemliklere halka. Hayvanları bağlamak için halka. Onları da alacaklar. Daha odunluğun etrafını geçmediler. Yani bugün şu çevreyi geçtiler. Şu direkleri koydular. Kirişler belli oldu. Bir de demirler bağlandı. Öyle yani. Yarın Allah izin verirse beton gelecek. Beton da atılınca bak bu tarafa doğru tutunca karanlık, o tarafa doğru tutunca aydınlık oluyor.
Işık çünkü orada.
O taraf daha yüksek. Daha aydınlık.
O taraf batı olduğu için oradan geliyor ışık.
Bugün de böyle geçti. Bu taraf batı mı?
Bu taraf batı, o tarafa doğru oradan ışık.
Aynen. Bir de burada ağaçlar evde var. Her ışığı tamamen kapatıyor.
Evet.
Bir de size neyse yarın gösteririm.
Bu yeni kokuyor.
Ne?
Yeni, bu çıtaların kokusu çok kötü ya yeni.
Şey o, göknar ağacıymış.
Aa.
Hı hı. Şimdi arkadaşlar şimdi karanlıkta nasıl gösterilir mi bilmiyorum da. Hani hep size diyordum ya kümesin kenarına şey yapacağız. Nasıl anlatayım? Elif'ciğim nereden aydınlatıyorduk biz bunu? Değil mi?
Evet.
Söyle.
Tamam. Şu an.
Şimdi arkadaşlar şimdi kameranın ışığını yaktım. Telefonun. Şuradaki boşluğu görüyor musunuz? İşte buradaki boşluğa kümes yapacak eşim.
Ama tavuklar sığmaz.
Sığar sığar. Burası bayağı büyük, öyle göründüğüne bakma. Sığar. Çok tavuğumuz yok ki. Sığar annem. Zaten hindiler hep durmayacak. Şöyle yerden de demirleri topladık Elif'le beraber. Şöyle bakın kadayıf gibi incecik. Bu hayvanların Allah korusun boğazına gider. Bu inşaat bitsin zaten tekrar böyle buraları bir gezeceğim. Şeyle. Mıknatısla gezeceğim buraları hep. Çivileri, telleri. Güzel bir toplayacağım. Çok buralar düzelecek mi arkadaşlar? Buralar görüyor musunuz? Şantiye gibi oldu buralar. Evimin etrafı o kadar düzenliydi ki elimden geldiğince düzenli tutmaya çalışıyordum.
Böyle oldu. Neyse toparlanacak inşallah. Odunumuzu kesip odunluğumuza koyduğumuz zaman bayağı toparlanacak buralar. Şu kısım en azından toparlanacak. Yarın da bu demirler zaten kalkacak buradan. Yemlik yapacaklar. Yani o zaman bayağı bir toparlanacak. O tahtalar alınacak. Bu akşam yine tahta almaya gidecek eşim. Efe de yok. Efe düğün salonuna, bir düğün salonuna gitti arkadaşlar. Garson olarak. Garson olarak gitti ama geç gelecek tabii, çalışmaya başlamıştır.
Başlamış mı da çalışmaya?
Bir de gelecekmiş Efe de. Düğün salonunu falan toparlayıp temizleyeceklermiş. Gece 1'de gelecek. O da öyle gitti ki dedi, anne dedi az da olsa bir harçlık kazanırım dedi. Bir de kedicik var burada, bakın hele gözlerine. Sarı kız. Elif ne oldu? Düştün mü?
Kedi hayır ayağıma.
<clears throat> Neyse arkadaşlar. Zaten karanlık oldu. Hepiniz Allah'a emanet olun. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Destek verirseniz çok mutlu olurum. İzlerken abone olmayı, beğeni, yorum yapmayı, puan vermeyi unutmayın. Puanlarınızı da bekliyorum. Yarın bunlar hep kalkacak buradan. Toparlanacak inşallah. Hoşça kalın.